Hoş geldiniz kızlar. Yine çok heyecanlı, çok keyifli bir gün ve uğurlu odadayız. Podyumda çok güzel bir açılış yaptık. Beni hemen buraya yolladılar çünkü bizim yarışmacılarımızı çok merak ediyorlar gerçekten. Ben hep söylüyorum, yarı finalde yarışmacılarımızın işi gerçekten çok zor. Çünkü herkes çok en ince detayına kadar hazırlanmış bir şekilde geliyor. Bu sene finali düşünmek bile istemiyorum. Çok çekişmeli geçecek gerçekten. Şimdi Uğurlu Oda'ya geldiğiniz ve bizleri şu an izlediğiniz için size buradan bir el sallıyoruz. Selamlarımızı gönderiyoruz. Bir de programımızın açılışı için kocaman bir alkış alıyoruz. Şimdi ilk yarışmacımız Burça'yı yanıma alıyorum. Burça, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne kadar güzel bir renk giymişsin.
Teşekkür ederim.
Böyle tam sezonun renklerinden seni açmış.
Evet.
Burça, kaç evetle geldin buraya?
İki evet de geldim.
İki evetle geldin.
Evet.
Kim evet demedi?
Hakan Akkaya evet demedi.
Hakan demedi.
Evet.
Neye takıldı?
O biraz e, ayakkabım, çantam ve saçımın uyumsuzluğundan bahsetmişti.
Hı hı.
Haklı olarak hak veriyorum. Evet, ben de uyumlu bulmadım.
Sonra izleyince hak verdin mi?
Yok, aslında önceden hak vermiştim ama öyle olması gerekiyordu o gün.
Anladım. Öyle olması gerekiyordu.
Hazırlıksız, evet öyle oldu.
Hazırlıksızdın. Şimdi hazırlandın mı iyice?
Evet.
Çok alışveriş yaptın mı?
Yok, çok alışveriş yapmadım.
Kafan...
Kafamda kurduğum elbiseyi buldum. Hani içmesinden bir elbise aldım. Rahatım.
Yarışmacılarımız da ikiye ayrılıyor. Kimisi deliler gibi alışveriş yapıyor ve bir türlü hani o zaman kafa daha da çok karışıyor. Kimisi de aklındakini gidiyor hemen alıyor hedefe kilitlenmiş bir şekilde. Sen onlardansın.
Evet, gördüm ve beğendim. Hani aradığım şey bu dedim. Giyince de baktım, hoşuma gitti. O elbiseyi kullandım.
Oh ne güzel.
Evet.
İçine de sindi. Fiziğin de çok müsait zaten. Çok zorlanmamışsındır bir şey bulmakta.
Teşekkür ederim. Evet.
O yüzden içeride iyi bir kıyafet beklediğine eminim bizi. Burça, keyifli bir alışveriş geçirmişsin.
Evet, güzel bir alışveriş geçirdim. Çok hiç sıkılmadım, çok eğlendim alışveriş sırasında.
Tamam. Bizim ekibimizde hiç sıkılmazsın.
Evet.
Bak burada da hiç sıkılmıyoruz. Şimdi ben seni içeri göndereceğim. Biz de senin o keyifli alışverişini izleyeceğiz. Bir alkış yapalım. İlk yarışmacımızsın. Moral olsun.
Yarı finale katılmaya hak kazanan genç yarışmacımız Burça Başarslan'ın alışverişine eşlik edeceğiz.
Merhaba, ben Burça Başarslan. Şu an Nişantaşı'ndayız. Yarı final kıyafeti bulmak için. Umarım aradığımız kıyafeti bulacağız.
Alışverişe zengin bir koleksiyona sahip büyük bir mağazaya bakarak başlıyor Burça. Kıyafet seçiminde bu yazın moda renklerini tercih eden yarışmacımızın sade kıyafetler seçtiği de gözümüzden kaçmıyor. Seçtiği kıyafetleri denemeye başlayan Burça, sıcak yaz günlerinde tercih edebileceğiniz mavi spor bir elbiseyle karşımıza çıkıyor. Nasıl oldu sence?
Rengi çok hoş bir elbise ama daha çok böyle yazlık yerlerde akşamüstü giyilebilecek tarzda. Spor ama şık bir elbise.
Bu kıyafetin altına nasıl bir ayakkabı giyersin Burça?
Her türlü ayakkabıyla uyum sağlayabilir. Sandaletle, topuklu ayakkabıyla hepsiyle olabilir. Ama böyle bir elbiseyle çıkarsam jüri üyeleri beni topa tutar.
Fiyatı ne kadarmış öğrenebilir miyiz?
Fiyatı elli dokuz doksan.
Hakan Akkaya bu kıyafeti görse ne der sence?
Bu kıyafetle dediğim gibi topa tutar beni. Çünkü çok spor bir elbise.
Peki bu tarz bir elbiseyle nasıl aksesuarlar kullanırsın Burça?
Aksesuar buna böyle e, büyük bileklikler, işte büyük yüzükler tatlı olabilir.
İkinci kıyafetini deneyen yarışmacımız çarpıcı renklerin bir arada kullanıldığı kolsuz yazlık bir elbise giyiyor. Kendini nasıl hissediyorsun Burça?
Valla çok renkli ve içim açıldı renklerinden açıkçası. Çok hoş pembe, sarı, hardala dönük bir sarı, turuncu. Çok tatlı olmuş beraber. Tam bir sezonluk elbise gibi. Çok hoş aslında, hoşuma gitti.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış?
Fiyatı yetmiş dokuz doksan. Wow.
Sence uygun mu bu fiyat?
Güzel, uygun fiyatı bence böyle bir elbise için ideal bir fiyat. Ne yüksek ne aşağıda, çok uygun bir fiyat.
Moda avcıları beğenir mi bu tarz bir elbiseyi?
Bence hepsinin hoşuna gider, hoşuna gider çünkü e, herkes siyaha kaçıyor. Hani herkes siyah elbiseyle daha şık olabileceğini düşünüyor. Renkli elbiselerle biraz daha göz boyayabiliriz açıkçası. Direkt göz alabiliriz.
Normalde de bu tarz renkli kıyafetler mi giyersin?
Genelde çok renkli elbiseler giymiyorum. Çok renkli kıyafetler giymiyorum. Belli başlı kullandığım renkler var. Çingene pembesi, çivit mavi ve zümrüt yeşili. Yani o üç renk dışında çok fazla renk kullanmıyorum açıkçası.
Jürinin yaptığı eleştiriler için neler söyleyeceksin Burça?
Jürinin o kadar doğru eleştirileri var ki aslında zaman zaman. Belki zaman zaman fikir ayrılıklarına da düşüyorlar. Ama genellikle elbise, ayakkabı ve çanta uyumlarında çok doğru eleştiriler yaptıklarına inanıyorum.
Sade, şık ve spor bir modelle karşımıza çıkan yarışmacımızı bu defa fuşya rengi kolsuz bir elbiseyle görüyoruz. Bu modelle ilgili düşüncelerini öğrenebilir miyiz Burça?
Evet, ayakkabıları çok beğendim her şeyden önce. Elbisenin rengi tam istediğim gibi. Yalnız benim belim çok ince olduğu için X small olmasına rağmen bende bol duruyor. Kesinlikle bir rötuş lazım olacak.
Fiyatı ne kadar acaba?
Elbisenin fiyatı elli dokuz doksan. Ayakkabıların fiyatı yüz on dokuz T L.
Modayı yakından takip eder misin Burça?
Modayla sürekli ilgileniyorum. Çünkü nasıl anlatsam, ilkokuldan beri aldığım eğitimlerin içinde hep kendimi geliştirmek üzerine eğitimler aldım. Hani anaokulu, kreşle dahil sürekli bize bir şeyler yapmayı öğrettiler. Böyle ufak tefek şeylerden bir şeyler yaratmayı öğrettiler. Dolayısıyla ben sürekli evde kesip biçerim. Çok başarılı değilim bu konuda ama kot olsun, şort olsun, işte bazı şeyleri kesip biçiyorum, değerlendiriyorum elimden geldiği kadar.
Podyum kıyafetini kendin tasarlamak ister miydin?
Kendim tasarlamak açıkçası istemezdim çünkü çok büyük bir risk olur. Yani çok çok büyük bir modacı değilim. Yanlış bir kesim ya da yanlış bir hareketle çok fazla eleştiri alabilirim.
Bir kıyafet daha deneyen Burça, fırfırlı detayıyla dikkat çeken zümrüt yeşili bir elbiseyle geçiyor aynanın karşısına.
Öncelikle fiyatını öğrenebilir miyiz üzerindekilerin?
Elbisenin fiyatı altmış dokuz doksan. Wow. Ayakkabılar aynı diğer elbiseyle yüz on dokuz T L.
Elbiseyi beğendin mi Burça?
Elbise çok hoşuma gitti. Hani aşık oldum diyebilirim.
Aksesuarlarla zenginleştirmeyi düşünür müsün bu kıyafeti?
Aksesuar kullanmayı pek fazla sevmiyorum. Hani mümkün olduğunca kullanmamaya çalışıyorum.
Yeşili çok sevdiğini söylemiştin. Çok fazla kıyafetin var mı bu renkte?
Çok yok ama zümrüt yeşilini çok seviyorum. Çünkü kullanması çok zor bir renk. Çok ağır geliyor açıkçası bana. Ağır bir renk gibi geliyor. Kullanması zor olduğu için çok fazla risk almak istemiyorum ama bu elbise hoşuma gitti.
Renkli yazlık kıyafetlerin ardından daha abiye bir tarzla karşımıza çıkan Burça, dantel detayları ve drapeli eteğiyle göz kamaştıran bir elbise giyiyor. Neler söyleyeceksin bu kıyafet için?
Çok içime sindi açıkçası. Ya şöyle bir, burada bir dekoltesi var. Hani yürürken çok dikkat etmek gerekiyor. Hani bilmiyorum, herhalde bir problem olmaz.
Fiyatı ne kadarmış Burça?
<laughs> Fiyat, elbisenin fiyatı yüz elli T L.
Podyuma çıkacak olsan saçlarını nasıl kullanırdın?
Saçlarımı toplamam gerektiğini düşünüyorum. Şu şekilde
Aksesuar kullanır mıydın peki?
ufak bir bileklik ya da hiç aksesuar kullanmama gerek yok. Çünkü elbise gizli bir elbise ama yeteri kadar gösterişli diye düşünüyorum. Çok fazla aksesuara gerek yok. Ufak bir çantayla tamamlayabilirim.
Farklı tarzlarda kıyafetler denedin Burça. Karar verebildin mi podyum kıyafetinin hangisi olacağına?
Bugün giydiğim kıyafetlerden birinin beni finale taşımasını umut ediyorum. Ama kararsız kaldım. Hangisini giyeceğimi bilmiyorum. O da bize sürpriz olsun.
Hangi kıyafeti seçeceğine karar veremeyen yarışmacımız mağazadan ayrılıyor. Nişantaşı'nın meşhur ayakkabı mağazalarından birine gidiyoruz. Denediği kıyafetlerle kombinleyeceği ayakkabı modellerini tek tek seçiyor yarışmacımız. Öncelikle yüksek platformlu, önü açık yeşil bir ayakkabı deniyor Burça. Genelde bu tarz yüksek topuklu ayakkabılar giyer misin?
Çok yüksek değil ama platform tercih ediyorum.
Fiyatını öğrenebilir miyiz?
yüz T L.
Peki nasıl durdu ayağında? Rahat mı ayakkabılar?
Çok rahat ayakkabılar, çok güzel. Benim ayak parmaklarımda da biraz rahatsız olduğum bir problem var. Ayak parmaklarımı da çok güzel kamufle ediyor. Güzel bir ayakkabı. Bir de siyahını deneyelim.
Önü açık modelin siyah rugan olanını da deniyor yarışmacımız. Bu nasıl oldu?
Demin de söylediğim gibi çok rahatlar ama siyah e, galiba, galiba daha çok işimize yarayacak.
Çok sevdiği yeşil renkte bir ayakkabı daha deneyen Burça, önü kapalı arkası açık yüksek platformlu bir model tercih ediyor.
Neler diyeceksin bu model için?
Şuramda bir potluk yarattı açıkçası. Bu elbisede çok hoş gözükmeyecek.
Jüri üyeleri ne der sence bu ayakkabı için?
Bence ona laf ederler. Neden daha ayağına uygun bir ayakkabı seçmedin diye kesinlikle laf ederler.
Ayakkabının fiyatını öğrenebilir miyiz?
Nakit yüz T L. Wow.
Alışverişini tamamladım Burça. Neler söyleyeceksin?
Güzel şeyler olacağına inanıyorum. Alışverişimizi yaptık. Umarım pozitif elektrik alacağız.
Sana podyumda başarılar diliyoruz.